Arkadaşlar merhabalar. Halamın şu an etkinliğine bakın. <laughs> Bakın. <laughs> Bakın halamın şeyine. Arkadaşlar halamın şeyine bakın. Merhaba de çocuklara.
Merhaba.
Merhaba Toto merhaba. Arkadaşlar. Hala bu bugün delirteceğim. Hala yüz.
Yok, bugün kıyamaz.
Arkadaşlar.
Çünkü halası düştü.
Bakın bakın. Bakın.
Halası düştü.
Bir daha paylaşayım mı halamın düştüğünü?
Aa yok Can, o özel, bak silerim. Sen de bakmazsın bir daha.
Arkadaşlar bakın halama. Hala böyle arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Sonra Toto merhaba olacak. Arkadaşlar bir daha video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Halamı video çektiğini şey yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
Mutlu galiba.